Merhaba arkadaşlar. Öğretmenlik Meslek Kanunu ile ilgili hazırladığımız birinci videoyu dinliyorsunuz. Paylaşımların devamı için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videoyu dinledikten sonra Öğretmenlik Meslek Kanunu ile ilgili testlere açıklama kısmında linkini bıraktığımız uygulamalardan ulaşabilirsiniz. İyi çalışmalar dileriz. Öğretmenlik Meslek Kanunu'nun amacı, öğretmenlerin seçilmelerini, yetiştirilmelerini, atanmalarını, haklarını, ödev ve sorumluluklarını, ödül ve cezalarını, kariyer basamaklarında ilerlemelerini ve öğretmenlik mesleğine ilişkin diğer hususlar ile Milli Eğitim Akademisi'nin kurulması, görevleri, teşkilat yapısı ve personeline ilişkin konuları düzenlemektir. Bu kanun, Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı eğitim kurumlarında görev yapan öğretmen ve yöneticileri, özel öğretim kurumlarında görev yapan öğretmenler ile bu kurumlarda öğretmenliğe atanma şartını taşıyan yöneticileri, Milli Eğitim Bakanlığı dışında diğer kamu kurum ve kuruluşlarında görev yapan öğretmenleri, Milli Eğitim Akademisi'nin kuruluşu, organları, hizmet birimleri, görevleri ve personeline ilişkin hususları kapsar. Meslek Kanunu'nda geçen önemli tanımlar: ders yılı. Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı resmi eğitim kurumlarında derslerin başladığı günden derslerin kesildiği güne kadar geçen süreyi ifade eder. Eğitim öğretim yılı. Ders yılının başladığı tarihten ertesi ders yılının başladığı tarihe kadar geçen süreyi ifade eder. Norm kadro, bakanlığa bağlı eğitim kurumlarında bulunması gereken yönetici ve öğretmen sayısını ifade eder. Kademe, eğitim kurumlarının anaokulu, ilkokul, ortaokul ve lise şeklindeki düzeylerini ifade eder. İlçe grubu, illerde coğrafi özellikler ve ulaşım imkanları dikkate alınarak iki veya daha fazla ilçenin bir araya getirilmesiyle oluşturulan grubu ifade eder. Temel ilkeler, öğretmen ve yöneticilerin nitelikleri ile görev, yetki ve sorumluluklarının öğretmenlik mesleğinin gereklerine uygun olarak belirlenmesi, atama, görevlendirme ve meslek içinde ilerlemelerinde liyakat ve kariyer esaslarına uyulması esastır. Öğretmen ve yöneticilerin eğitim öğretim faaliyetleri ve meslekleriyle ilgili kararlara katılımlarının teşvik edilmesi ve bunun için uygun ortamların sağlanması, mesleğe giriş öncesinde yetiştirilmelerinin ve meslek içinde sürekli gelişimlerinin sağlanması esastır. Arkadaşlar, Öğretmenlik Meslek Kanunu ile ilgili hazırladığımız birinci bölüm sona erdi. Bu bölümle ilgili testlere açıklama kısmında linkini verdiğimiz uygulamalardan ulaşabilirsiniz. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.